Buradan madem öyle bir Trabzon'a geçelim.
Bir şekilde.
Geçelim.
Acaba lafı oraya mı getirdi? Bir de güldü.
Hmm.
Sormak lazım.
Bjelica devam. Sonra Avcı geldi.
Trabzon'dan Trabzon'dan yeni geldi kendisi.
Tabii tabii.
Ben mi yeni geldim?
E ruhun hep orada zaten.
Abi niye Bjelica'yla bir Bjelica'yla bir yapılanma olacaktı.
İşte gelmedim demek istiyor. Hep orada yani.
Uzun vadeliydi. Bir hayaller vardı. Bir şeyin peşin.
Teknik adam olarak hocam daha iyi bilir aslında. Önce hocama pas vereyim ben.
Ee, şimdi ben hep e, ilkeli bir şekilde hareket etmekten, yaşamaktan, yönetmekten yanayım. Kısa, kı, kı, kız, Almanya değil, bu alışkanlıkları ben Türkiye'de öğrendim.
Şu Almanya alışkanlıklarından vazgeçemedim hocam. Ama oranın katkısı büyüktür hocam.
E, yok, ben bu öğrendiklerimle oraya gittim. Samimi söylüyorum.
Almanlara da öğrettim diyor.
Türkiye'de, Türkiye'de bizde de çok iyi eğitim verildiği günler vardı.
Tabii ki var.
Ben o eğitimi al- alanlardan biriyim.
Şanslısın yani hocam.
Ben Atatürk'ün kurduğu köy enstitülerinin devamı olan öğretmen okulu mezunuyum.
Evet.
Orada bize müthiş bir eğitim verildi sevgili.
Hocam bir dakika araya giriyorum.
Evet.
Bak Atatürk deyince aklıma geldi. Ya sabah bulvar e, şeyden e, Barbaros Bulvarı'ndan çarşıya giriş yolu var. İşte B K M'nin önünde, hı hı. Beşiktaş Kültür Merkezi'nin önünde bir rögar kapağı var. Üstüne bir liraya yapıştırmışlar. Atatürk'ün resmi. Binlerce kişi ona basıp gidiyor. Sökmeye çalıştım, sökemedim. Ben öyle paganist adetlerim yoktur Hı. da. Ya bir insan resmi, bırak Atatürk'ü ya. Bir insanın resmi yani. Onu oraya koymuşsun, millete ezdiriyorlar. Nasıl bir iştir bu anlamadım. Hem de Beşiktaş'ta.
Ya.
Beşiktaş Belediyesi falan gitsin söksün şunu ya. Ayıptır ya.
Hayır, çarşı grubu görse çarşı bile ge- ge- gereğini
Görmemişlerdir. Ya ben gördüm ama gözümden kaçmadı. Ama görülmeyecek gibi de değil tabii.
e, gereğini yapar. Ya biz bazen çok ilginç bir şey yaptığımız zaman iyi bir şey yaptığımızı sanıyoruz.
Ya kapalı çarşıda yaparlardı bunu.
Maalesef o, o, o güne geldik.
Kapalı çarşıda siz bilmezsiniz. <laughs> E, dükkanların önüne e, altın, sahte altın yapıştırırlar. Hı. İşte görenler güya işte çaktırmadan üzerine basarsın, alacaksın onu. Yap, çek çek gelmiyor. Tamam onu yine sahte bir altın da yap. Atatürk'ün resmi tam bir liralık yani koymuşlar. Onu yapmak ne demek ya?
Yok, sahtesini bile yapmasınlar ya.
Ha.
Kısacası şu, e, tabii her kulübü bir yönetme şekli vardır. Biz maalesef kulüplerimizi çok iyi yönetmiyoruz. Ekonomik yönden iyi yönetmediğimiz zaten ortada. İşin sportif yönünden gerçekten anlayan, uzman olan yönetici sayımız yok denecek kadar az. Tabii öyle olunca da biz teknik adam belirlerken tamamıyla e, hiç kriterimiz yokmuş gibi onu belirliyoruz. Bence Trabzon'dan örnek verecek olursam, Trabzon bir teknik adam alacaksa önce Trabzon'un futbol felsefesine onu masanın üzerine koyması lazım. O felsefede büyük takımın futbol felsefesi olur. Büyük felsefe, Trabzon oyunu şu olur. Trabzon oyuna hakim olmaya çalışan takımdır. Trabzon ofansif oynamaya çalışan takımdır. Trabzon önde oynamaya çalışan takımdır. Günümüzün en büyük takımları bile defans yapma zorunluluğunu bile hissederler.
O defansı da Trabzon futbolunu oturtmak lazım. Çünkü Trabzon'un şampiyon olduğu yıllarda Trabzon hücumundan ziyade defansıyla şampiyon olmuştu.
Gol yemezdi.
bir sıfırlarla şampiyon olmuştu. Gol yemeyen anlayışıyla sahip olmuştu. Böyle bir oyunu sana oynatacak bir hocayı önce, bu felsefeyi hocada araman lazım. O felsefe varsa hocada aranması gereken en önemli iki kriter. Bu hoca bu takımı yarıştırmalı. Oyunun gidişatına göre galip gelmek için bütün doğru hamleleri on bir kurmaktan tut, oyun içindeki vereceği kararlara kadar hem oyunu değiştirmek hem oyuncuları değiştirmeyi bilen bir çok iyi yarışmacı hoca olmalı. Belki de yarışmacılıktan önce oyuncuları ve oyunu geliştiren bir hoca olmalı. Çünkü benim Türkiye'de gördüğüm en özel yetenekli gençlerin Trabzon'da olduğunun altını çiziyorum. Bu gençlerden takım içine alabileceği futbolcu sayısını yükseltmek için bu eğitime, gelişime son derece önem veren bir hoca olmalı. Sonra da Trabzon taraftarı, Trabzon halkı en çok şunu istiyor. Orada olduğum için. Lütfen yanlışsam hepsini düzelt. Teknik direktörüyle bir arada yaşamak, bir arada antrenman yapmak, bir arada oynamak istiyor. Yani kendilerinden biri olsun istiyor. Onları küçük görmeyen, onlarla yaşayan biri olsun istiyor. Bu teknik direktörün tek başına böyle olması da yetmiyor. Takım da bu şekilde olmalı. Bütün bunları başaran bir teknik direktör istiyor. Bence Bjelica seçiminde bütün bu bahsettiğim kriterlerin hiçbiri yoktu.
Başlangıçta söylemde vardı, eylemde yok.
Söylemde vardı da hiçbiri yoktu.
Evet.
Hep bana dediler ki tam bize uygun bir hoca. Neyi uygundu bilmiyorum. Bir defa korkak futbol oynatan, yani Trabzon'un bu bahsettiğim gençleri varken dışarıda birçok kurtarıcı arayan, o transferlerde biri yapılmadığı zaman e, Petkovic transferi morali bozulup da hem o maça yanlış takım stratejiyle çıkan hem de o maçı kaybetti diye daha sonra kendine olan kontrolünü kaybetmiş bir şekilde açıklamalar yapan bir teknik adam. Çok iyi bir insan olduğunu biliyorum. Kaldı ki bazı kulüpler için çok iyi bir teknik direktör olduğunu da biliyorum. Ama Trabzon için maalesef bu iyi insan veya bu oyun felsefesi Trabzon için uygun değildi. Bir ayrılık kaçınılmazdı. İyi yöneticilikte kaçınılmaz ayrılıkları daha başlatmadan gören yönetimdir. Trabzon onu göremeyip bir hata yaptı. Şu an hatadan döndüler. Ee, yalnız gelecek adına şunu da bilsinler. Takım, teknik heyet, taraftar ve yönetimin bir arada olmadığı kulüplerde başarının gelmesi mümkün değil. Trabzon bu birlik beraberliğe son derece önem vermeli.
Evet abi.
Tahsin Yücel'i analım söylemlerin içinden. Aslında çok güzel bir Bjelica analizi gelirmiş rahmetliden. Ya Bjelica söylemleri hepimizi kandırdı. Bunlardan biri de benim. Biz kanmaya hazır kitleleriz çünkü. Yeter ki bizim e, genetik kodlarımıza uygun söylemler geliştir. E, adam da işte Dinamo Zagreb deneyimini oradan biliyoruz yani. Fenerbahçe Dinamo Zagreb maçlarını izlemiştik. Hoşuma gitmişti takım. E, ama e, geldiğinde gördük ki hocanın söylemleriyle eylemlerinin hiçbir alakası yok. E, seçtiği oyuncu beni zaten birinci sırada kuşkuya düşürdü. Ben, Benkovic diye bir stoper aldı. Üçüncü ligde onun gibi üç dört tane oyuncu rahat bulursun. Ha hocanın düzeyi buysa demek ki yanlış seçim olmuş dedim. Zaten ben görevine son verilmeden üç hafta önce hoca ile ilgili o üç haftaya kadar on beş maçta diyelim hep hocanın yanında durdum. Fırsat verilmiyor. Yenidir, şudur budur. Baktım hoca geriye gidiyor yani. Tam dediğin gibi yönetim keşke öncesinden bunu görebilseydi. Başkan Ertuğrul Doğan onu bize anlatırken tam Trabzon hocasıdır diye anlattığı için e, biz de hocanın söylemlerine baktık. Evet dedik ama belli ki başkanı da kim yönlendirdiyse ona başkana iyilik etmemiş. Doğal olarak Trabzonspor'a da büyük zarar verdi. Hem zaman kaybedildi, sezon kaybedildi, para kaybedildi. Bir sürü kayıptan bahsediyoruz. Sonrası için konuşursak e, Trabzonspor'u iki sezon önce şampiyon yapmış bir adam işsiz dururken, boşta dururken Trabzonspor'un başına kim gelse tartışılırdı. O yüzden Abdullah Avcı'nın dönüşü normal. E, bence normal olmayan Abdullah Avcı giderken aldığı paranın net iki katına, iki katından fazlasına e, tekrar geri geldi. Boş mukavele imza atmış bir hocaya, o, o e, delikanlılığı göstermiş bir hocaya boş mukavelesini o kadar para yazmaya gerek yoktu bence. Hoca da itiraz etmezdi buna. Ama yönetimde işte bir Elisa'ya verdiğimize yakın bir şey verelim, ayıp olur diye düşünmüş herhalde ama bu paralar e, şahısların paraları değil, kulübün parası. Biz kulüpçü olarak kalmak istiyoruz ki gelecek nesillere de yaşayan bir Trabzonspor, Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş bırakabilelim. Bursaspor'un halini görüyoruz işte nasıl kötü yönetimin sonuçlarının ne olabileceğine dair. Şimdi Abdullah Avcı şampiyon olduğu sezon gerçekçi bir oyunla Trabzonspor'u şampiyon yaptı. Asla Trabzonspor oyunu değildi. Kazanma oyunuydu. Ve kazandı. Nisan ayında ligi bitirdi. Tebrik ederiz. Fakat sonraki izleyen sezonda Abdullah Avcı da geride kalan sezonda Trabzonspor'un şampiyon gibi oynamadığına ikna olmuş ki kendisi de on üç on beş oyuncu transfer ederek oyun sistemini değiştirmeye çalıştı. Yusuf Sarı'nın gitmesine izin verdi, Nwakaeme'nin gitmesine izin verdi. Şimdi birileri diyor ki Nwakaeme hocaya e, geri dönüşünü kutladı. E, kutlar, bunlar insan düşman değiller ki, kutlayacak tabii. Yani bunu şöyle yorumluyorlar. Abdullah Avcı gönderdi diyorlar. Aslında Abdullah Avcı göndermemiş. Nasılmış? Ya, ya, ya çok zeka düzeyi düşük yorumlar duyunca da delileniyor insan bazen. Hoca Nwakaeme'den vazgeçebilir. Ben onun için hiç eleştirmedim hocayı. Yusuf Sarı'dan da vazgeçebilir.
Önemli olan hocanın kafasındaki planı, takımı sahaya taşıyabilmesiydi. Fakat hoca transfer ettiği oyuncuların hiçbirinden verim alamadı. Ve e, kendi açıklamalarını biliyoruz işte. Kasım'a kadar sabır, öyle götürdü bir süre. Kasım geldi. E, Avrupa şampiyonalarından düzenli olarak elenen bir Trabzonspor izledik. E, sonuçta hoca bir hastalık var, bunu çözemiyorum dedi ve bıraktı gitti. Ki ben o dönemde Abdullah Avcı'nın en baştan gelmesine karşı olan ve bunu hiç, hiç hiçbir beis duymadan söyleyen biri olarak söylüyorum. O dönem gitmesini çok yanlış olduğunu söyledim. Yine bu ekranlarda ya. Son Kızılyıldız maçında takım bir, biraz işaretler verdi yani. Hoca bir şeylere dönüştürmeye başlamıştı ki hoca dayanamadı. Ya da işte başka şeyler oldu, bilemiyorum onu. Dinlenelim biraz dedi belki. Biraz dinlenelim, tekrar geliriz. Ya tekrar gelişinde biraz dinlenelim, tekrar geliriz duygusunun e, fikrinin de baskın olduğunu söyleyebilirim. Hoca dinlenmek istedi, gitti geldi. Şimdi Abdullah Hoca'dan beklediğimiz şu. Hocam şampiyonluk oyununun yetersiz olduğunu görerek yeni bir oyun inşa etmeye çalıştın. Saygı duyuyoruz. Şimdiki Trabzonspor, hocanın o dönem geldiği Trabzonspor'dan çok farksız. Şimdi hoca yine aynı şekilde önce gol yememeyi öğrenen bir Trabzonspor'un inşasından başlayarak aynı yolu mu devam edecek? Yoksa şampiyon olduğu sezon bile kendisini de tatmin etmeyen oyundan Trabzonspor'a yakışan oyuna geçiş sürecine devam mı edecek? Ben ikincisinin olmasından yanayım.
Kadroyu da o kurmadı.
E zaten ona birkaç oyuncu takviyesi yapılacaktı doğal olarak yani.
Yok. Devre arası.
Eğer Abdullah Avcı bıraktığı, çaresiz hissedip bıraktığı yerden yeni bir enerjiyle başlayıp devam edecekse ben de onun yanında dururum. Durmamız gerektiğini düşünüyorum daha doğrusu. Çünkü biz kulüpçüyüz. Ve Trabzonspor'un geleceğinin aynı şekilde Türk futbolu içinde bir oyun inşa etme zorunluluğunda saklı olduğunu biliyorum ben. Abdullah Avcı bir oyun inşa etmeye çalıştı. Aldığı oyunculardan verim alamadı. Trabzonspor büyük bir ekonomik yıkımın içine girdi ve tekrar yeniden başlamak noktasına taşıdı kendini. Eğer Abdullah Avcı bıraktığı noktadan devam ederse, yani o kötü Trabzonspor dediğimiz oynatmaya çalışıp bir türlü oynatamadığı oyunda ısrar ederse ki etmelidir. Taraftar da bazı kötü skorlara hazır olmalıdır. Ben Abdullah Avcı'nın yanında durmak, durulması gerektiğini düşünüyorum. Ama o iradeyi gösterecek. Eğer yine Trabzonspor'u sallıyorum, ikinci ligde, ligde kalma mücadelesi veren takımlardan biri gibi bekleme oyunu yapalım. At e, Nwakaeme'ye, şapkadan tavşan çıkarsın, kazan. Öyle bir oyun oynatacak hiç gelmesine gerek yoktu. Ama iddialı bir adam Abdullah Avcı. Ben e, yarım bıraktığı inşa sürecine devam etmesini umuyor ve bekliyorum.
Ee, bence bir defa hoca kim olursa olsun herkese o desteği vermek lazım. Abdullah Hoca'ya da desteğin sonsuz olması şart.
Ama bıraktığı yer e, bence söz konusu bile olmamalı. Çünkü bıraktığı yerden devam edecekse dediğimizde Abdullah Hoca'nın yedi ay önceye dönmesi lazım. yedi ay bile futbolcu uz, e, uzun bir süre. Abdullah Hoca şu an Trabzonspor'un fotoğrafını net bir şekilde çekip şu anki şartlara, duruma uygun bir oyun anlayışını ortaya koyması lazım. Bakın, evet, futbolcunun form tutması için belirli bir süreye ihtiyaç var. Oyunun gelişmesi için belirli bir süreye ihtiyaç var. Ama çok özel durumlarda o futbolcular belki de oturmamış oyunları bile rahatlıkla oynayabilirler. Bu da benim iddiam. Milli maçta bunu gördük. Aslanlar gibi gittik. Milli takımımızın o ana kadar oynamadığı kalitede akılcı bir oyunla Hırvatları yendik. Ondan sonra onun tam tersi bir stratejiyle belki biraz zorlandık bir sıfıra kadar. Ama burada Letonya'yı yendik. Abdullah Hoca'nın Trabzon'un da bazen bir Galatasaray Fenerbahçe'ye karşı farklı, bazen de bir İstanbulspor'a, bir Samsunspor'a, özür dilerim altta oldukları için, küçümsediğim için değil, farklı bir oyun oynaması gerekebilir. Şu an Trabzon'un sahip olduğu futbolcularda bu kalite vardır. Eğer bunlar hocayla kenetleniyorsa bu oyunu da iddia ediyorum rahatlıkla oynarlar. Orada hiçbir sorun yok.
Hocam benim projeksiyonum şu.
Ama bu bir...
Haklısın.
Hı?
Ben diyorum ki Trabzonspor ve Türk takımlarının hiçbirinin kendine özgü bir oyunu yok. Abdullah Hoca Trabzonspor'un oyununu inşa etme inadından, iradesinden vazgeçmesin diyorum.
Tabii.
Günlük oyunlar kaybedebilir.
Tabii.
Yani ben bugünkü oyunu kazanacağım diye stratejisinden vazgeçmesin. üç puan için gelecek projeksiyonundan vazgeçmesin diyorum.
İşte Bjelica için ne dedim? Yarışmacılık olmazsa olmaz. Abdullah Hoca da ilk oynayacağı maçı kazanma adına her şeyi bir kenara bırakıp sadece kazanmaya odaklanırken ben bu takımı Şampiyonlar Ligi şampiyonu yapacağım. Bunun için de bize bir oyun gerek diye düşünerek daha şimdiden o oyunun da inşasına başlaması lazım.
Tamam, hemfikiriz.
Bunun için de yapılacak iş belli. Geriden oyun kurmalardan başla öndeki prese kadar Abdullah Hoca her şeyi takımlarına öğretebilen bir hoca. Bunu geçmişte yaptı. Bunun bir benzerini günümüz şartlarına uygun bir şekilde de Trabzon'da yapsın. Bunun için birinci şart, senin burada sürekli söylediğin bir söz var. Atı çeşmeye kadar götürüyorsun ya, o at da suyu içmekten kaçmayacak.
Kendisi karar verecek.
O at suyu içmeyi kabullenirse Abdullah Hoca atı çeşmeye götürür. O at da suyu içerse Trabzon'da o istediği başarıya ulaşır.
Umarız öyle olacak hocam. Yani e, çünkü hiçbir Türk takımının e, Galatasaray, Fenerbahçe dahil bu bütçelerle maddi karşılığını bulamadan sürdürülebilir bir başarı ihtimalleri yok. Maddi karşılık ne? Türkiye Ligi'ni kazandığı zaman Galatasaray United'ı yendi. Bir sezonda alacağı parayı bir maçta aldı.
Aynen öyle. Ama bir de bu şimdi yeni yapılan transferlerin bir kısmı yine ekonomik yönden büyük bir külfeti beraberinde getirecek.
Evet.
O yüzden bakın, bir hoca aldığınızda sadece ne olur veririm parasını gönderirimle bitmiyor iş.
İşte öyle olmuyor.
Bunu bilmek lazım.
Tabii abi.
Takımın öteki yön futbolcuların maliyeti ayrı biniyor, takımın havası kaçıyor, taraftarla olan ilişki zarar görüyor.
Teknik adam olarak soruyorum hocam. Ben Berat'ı mesela Trabzonspor'un son maçında çok beğendim. İlk kez beğendim. Çünkü onda o yetenek var. Gençlerbirliği sürecinden biliyoruz. Dikine oynamayı bilir Berat. Ee, öne oynamayı diyelim.
Öne oynamayı, dikine değil. Bazı şeyleri düzelteceksek dik budur ya.
Evet.
Öne oyun.
Bizim sahalar böyle yokuş da Trabzon'da hocam.
Öyle mi?
Mecbur dikine oynuyoruz.
Anladım.
Bizim bir sahamız vardı. E, kırkta hafta hem seksende biter, yirmide kırkta hafta hem seksende biter, yirmide uzatma yüz.
Ya dikine oy...
Saha böyleydi. Mezarlık düzü derdik oraya. Ya ikinci yarı aşağı doğru oynuyorsun. İlk yarı on fark falan yedi mi maçı kazanıyordun zaten. O yüzden dikine diyorum.
Siz horonu dikine oynuyorsunuz.
<laughs>
Bırakın horonu dikine oynayın, oyunu da e, öne oynayın.
Berat'ı altıda tutup Mendy'yi öne atarsa hoca, ki ben şeyi de önermiştim bunu Bjelica bırakmadan. Ya daha belli değildi. Çünkü Trabzonspor Bjelica ile belki de en iyi oyunu Adana Demirspor'a karşı oynadı. En istikrarlı, onurlu oyunu diyelim. Ezilmedi Adana Demirspor'a, Adana Demirspor herkesi eziyordu. <laughs> İyi gidiyorlar yani. Üzülmüyoruz. Bizi ezdiği için de üzülmüyorum. Oradan o ışık biraz daha fazla parıldamaları, parıldamaları Sayın Başkan. Yola devam yani. Asla vazgeçmeyin. Bir oyun oynadı. Baktım Berat iyiydi. Mendy yoktu. Mendy'yi Trabzonspor üçüncü bölgeye atarsa, yayın etrafında kullanırsa sekiz numara gibi yani. Yani İsmail Hoca'nın İsm İsmail Hoca'nın İsmail'i kullandığı gibi. İsmail bana göre şu ligin şu an en iyi sekiz numarası.
Son iki dakika.
Mendy'yi de o şekilde kullanabilirse e, yani şu herhalde bilmiyoruz, Abdullah Hoca'ya bir önerim olsun. Sakın ha e, <laughs> şey, Bardi'de ısrar etme. Taraftar buraya kadar dolmuş. <laughs> Bar, derler ki ha tamam bu da Bardi yönetiyorsa kapatalım biz dükkanı. Tabii o performansa göre hoca değiş, değişebilir.
Maalesef öne, çok önemli bir konu. Hayır, dikkate almak lazım.
Evet.
E, çok akılcı duruyor. Bence de e, bir defa şunu söyleyeyim. Berat'tan Trabzon hiçbir zaman çekinmesin. Berat'ı Fenerbahçe'ye koy. Bence şampiyonluk yarışında oynar. Berat'ı Galatasaray'a koy. Avrupa Şampiyonlar Ligi'nde oynar.
Altı ya ön libero'da diyorsun değil mi hocam?
E, tabii tabii. Yani o yüzden biz önce futbolcularımıza bir güvenelim. Sonra da çok üzüldüm.
Evet.
Bakasetas herhalde sakatlığından dolayı bir on gün oynayamayacakmış. Ya Bakasetas'ın oynayamayacağı bu on gün içinde Berat Mendy ikilisini orada kullanabilir.
Evet, bıraktı kendini. Berat Mendy, Abdülkadir.
Tabii e, kullanabilir. Bu, bu bir fırsattır e, Tra- Trabzon için.
Evet.
O yüzden Abdullah Hoca'nın da bence bu başlangıcı kesinlikle yapmasını bekliyorum.
Ya sen de doğru görüyorsun yani. Bakalım inşallah.
Yani ol, ol, olabilir tabii. Burada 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 evet.
Tabii sonuç olacak diye bir şey yok. Biz sonuç dışarıdan bakıyoruz. İçerideki performansları, beklentileri, vaatleri hoca bilir.
Sahaya kim atarsa bizim için en iyi kadro odur zaten. Hiçbir hoca kendisi için, kendisini de herhalde bizim onu düşündüğümüz kadar düşünüyordur yani.
Oyuncu da
En iyi sonucu alacağı kadroyu atacaktır sahaya. Ama bizim dışarıdan baktığımız, işte ben de Abdullah Hoca bu işin profesyoneli. Ama biz de gönüllü tüketicileriz. Herhangi bir beklentimiz yok. Ben spor yorumculuğu yaptığım için e, bunu da söyleyeyim. Millet zannediyor çok büyük paralar kazanıyoruz. Ben kendi kazancımdan vazgeçerek bu işe soyundum. Yani asıl kazancımın üçte birini alıyorum şu anda. İhtiyacımız yok çok fazla, idare ediyoruz da. Yani biz bu işten bir şey kazanmak için burada değiliz. Tamamen futbol dilenciliği yapıyoruz. Bir aidiyet duygumuz var hem şehrimize hem memleketimize. Şehrimizin memlekete örnek olması için biz elimizden ne gelirse o katkıyı yapmaya çalışıyoruz. Ama asıl olan tabii memlekettir yani sadece bir şehir değildir. Her ne kadar dünya Trabzon'da kurulmuş, etrafı da dünyanın geri kalanı da Trabzon'a yapışarak oluşmuş olsa da bu jeolojik bir gerçeklik biliyorsun hocam. <laughs>